360 ekranlarından merhabalar. Hayatınızı kolaylaştıracak pratik bilgilerle yine karşınızdayım. Mutfaktan alışverişe, temizlikten cilt bakımına kadar gündelik hayatınızda işinize yarayacak tüm bilgileri sizler için topluyoruz. Burada uygulamalı olarak anlatıyoruz. Bakalım bugün sizin için hangi pratik bilgileri topladık? Hemen şöyle bakayım masamda neler var. Rengarenk şallar var. Kış geldi. Beylerin de kadınların da hem aksesuar olarak kullandığı hem de böyle boynunu sıcak sıcak tutsun diye kullandığı önemli bir aksesuarımız, yanımıza aldığımız. Peki siz bunu nasıl kullanıyorsunuz? Hadi bir sokağa çıkalım, sizden bir bağlama yöntemlerini duyalım, sonra da benimkilere bakalım. Bakayım şalınızı nasıl dolamışsınız? Şöyle bir bakıyorum.
Vallahi şöyle göstereyim mi?
Şal bağlama tekniklerinizi bir görebilir miyiz acaba? Beyler nasıl bağlıyorlar merak ediyoruz böyle baştan yapsak.
Klasik en sevdiğim şey üç dolamadır benim.
Nasıl yapıyorsunuz? En baştan bir gösterebilir miyiz tekniği?
En çok kullandığım model budur.
Başka nasıl yaparsınız?
Hani bunda boğazı koruması daha iyidir. Ama genelde kenarda tutarım ben. Bir başka model olarak da şey yapıyoruz. Bu da gene boğazı korumak amaçlı olarak yaptığım bir modeldir.
Görüyorsunuz beyler de dış görünüşüne oldukça önem veriyorlar.
Şal çok önemli.
Ayaküstü 3 tane teknik öğrendim.
Yani seviyoruz biz şalı her zaman için. Kullandığım bir şeydir benim.
Size de
Kullanmıyorum. Ben kullanmıyorum. Yani tarzım değil. <laughs> Kullanmıyorum.
ikiye katladınız.
Bu aradan geçiyoruz. İkiye katladık, böyle koyuyoruz. Bundan sonrası basit bir şey.
Ay şalınızı ne kadar şık bağlamışsınız. Şal bağlama tekniklerinizi görebilir miyiz? Rica etsem. Mesela bunun üzerinde yapabilirsiniz.
Diyorum.
Başka var mı tekniğiniz?
Yok başka bir Bir de bazen de şöyle alıp önden arkaya geçiriyorum.
Nasıl? Bakayım. Bu da sıcak tutuyordur size, hem de şık görünüyor.
Alper Bey, niçin çekiyorsunuz?
Baktım çok güzel bağlamışsınız. Size bir sorum olacak.
Evet.
Ben de var ama sizin zaten üzerinizde şal var. Bir tekniklerinizi görebilir miyiz hanımlara göstermek için? Nasıl bağlarsınız? Şöyle sırayla gidelim. Başlayalım.
Şunu tutuyorum, şu eşarbımı.
Şu poşetinizi şöyle alalım.
İçinde şeyim var. Şöyle tutuyorum bunu. İkiye katlıyorum. Boynuma takıyorum. Arasından geçiriyorum.
Evet.
Var mı başka tekniğiniz?
Çok şimdi şey de olarak böyle atarabilirim de.
Şimdi göreyim şöyle. Ay. Bir olay çözecekmişsiniz, bir ajan havanız var. Her an her şeyi ben çözebilirim.
Yerine göre.
Nasıl bir olay?
İşte olayı bilsem.
Acaba nasıl bir olay olabilir? Bir şey sormak istiyorum. Şal bağlama teknikleriniz var mı? Bir görebilir miyiz? Nasıl bağlarsınız mesela bu şalı?
Burayı açıyorum ve kısa tarafı asılarak sıkıyorum. Yine kravat misali.
Tebrik ediyorum. Olaylarda başarılar diliyorum. Şal bağlama tekniklerinizi görebilir miyiz? Şalı nasıl bağlarsınız? Sadece böyle atarım ve çıkarım diyorsunuz.
Evet, atarım ve çıkarım.
Havalı havalı mı?
Kesinlikle.
Nasıl böyle bir eşiniz sizi bekliyor, şalı attınız.
<laughs> Evet, böyle, böyle çıkarım.
Atıyoruz ve gidiyoruz. Bizim sizin için bir sürü şal bağlama tekniğimiz var. Hadi görelim. Birbirinden güzel hanımlar, güzelliklerine güzellik katan aksesuarlar şallarını bağladılar bizim için. Beyler de denediler, kadınlar da denediler. Hani demesinler beyler, hep hanımları övüyorsunuz diye düşünmesinler. Onlar da çok şık bağladılar. Hadi biz başlayalım. Sizin için nasıl pratik bilgilerimiz olacak şalla ilgili? Şalımızı aldık. İki kat yaptık. Boyundan aldık. Önce bir tanesini şu yuvarlak kısmından geçirdik. Sonra yine aynı şekilde diğer kalan kısmını buradan geçirdik. Mesela bir tanesi böyle. Hadi diğer modelimize geçelim. Bunu aldık. Tek kat olarak boynumuza doladık. Sonra boynumuzdan bir kat geçirdik. Sonra içten kıvırmaya başladık. Bir kere daha kıvırdık. Evet. Buradan aldık. Diğer karşılığını. Bir yandan da aynaya bakayım. Bir tane daha. İşte bu kadar. Yine tek kat, tek kat aldık. Bir tane doladık.
Aldık. Yine aynı şekilde biraz önce yaptığımız gibi ama bu sefer ucunu bırakmıyoruz. Doladık. Hepsini katladık içine. Bu da bu şekilde. Şimdi böyle kare olursa özellikle üçgen yapıyoruz. Önden, arkadan çevirdik. Alttan bağladık. Kendimi neden döndürdüysem o da belli değil ama. Şöyle. Buraya bir düğüm attık. Tek tarafını düğümümüzü attık. Diğer tarafını aldık. Böyle pile yapar gibi katlıyoruz. Aldık sonra pile yaptığımız yeri, düğüm yaptığımız yerin içerisinden işte böyle sanki buranızda bir gül varmış gibi böyle güzel bir aksesuar oldu. Siyahla devam edelim. Bunu böyle düz bir şekilde açtık. Sonra buralarını birer düğüm attık. İki tarafa da atıyoruz. İşte bu kadar. Şimdi aldık bunu iki kat. Tek kat olarak yani pardon. Tek kat aldık. Bunu böyle kıvırıyoruz. Kıvırdık, kıvırdık, kıvırdık. Bunu aldık. Kıvırdık, kıvırdık. Biraz sonra vereceğim bilgiyle balonla kendinize harika cep telefonu kılıfları yapabileceksiniz. Hem de istediğiniz her renkte. Mavi, kırmızı, pembe. Üstelik çok da basit ama bilmiyorum siz yapabilecek misiniz? Hadi beraber sokağa çıkalım. Telefonumuzu alalım, balonumuzu alalım. Kılıf sizden.
Merhaba, size bir sorum olacak.
Buyurun.
Bu balondan cep telefonu kılıfı yapabilir miyiz sizce?
Vallahi bu devirde her şeyde her şey yapılır bilmiyorum <laughs> ama maharet işi ya bilmiyorum. Yani ben yapamam şu anda, bilmiyorum.
Dener misiniz?
Nasıl yapacağım bilemiyorum ki. Nasıl deneyeyim yani?
Balondan cep telefonu kılıfı yapabilir misiniz?
Balondan cep kılıfı.
Cep telefonu.
Valla ben yapamam da arkadaş anlar o işte. Gel gel.
Ben yapamam, arkadaş anlar dedi. Balondan cep telefonu kılıfı yapabilir misiniz?
Vallahi onu yapamam. İnternette gördüm. Ama bir deneyelim. Oldu abi. İşte.
Vallahi harika.
Bence oldu. Ben nerede uzmanlık alanına girer demedim mi?
Bence de oldu. Buyurun.
Tamam.
Tebrikler.
İyi günler.
Balon gitti. Yapana balon hediye ediyoruz. Merhaba.
Ben bunu görmüştüm yalnız.
Peki buyurun. Şöyle vereyim.
Denemek için can atıyordum zaten. Ah.
Gerçekten çok güzel oldu. Tebrik ediyorum.
Başka bir şey oldu.
İsterseniz bir hak daha verebilirim.
Yaparsın bir kere daha. Şuraya
Yaparsın, evet. Şu pozisyon itibariyle kesinlikle yaparsın Mustafa'cığım.
Arkadaşlardan destek geldi.
Yaparsın.
Dizinden dolayı olmadı. Valla. Ben yapamam, sen
Yalnız arkadaşlarına da nasıl bir moral vermek var. Dizinden dolayı olmadı. Mustafa bir daha dene lütfen. Buyurun. Hay Allah ya.
Lanet gelsin.
Olmadı. Bir kere daha, bir kere daha. Üç, üç, üç. Bir şey sormak istiyorum. Bu elimde görmüş olduğunuz balonla bir cep telefonu kılıfı yapabilir misiniz? Cevap da vermedi. <laughs>
Cep.
Bakalım.
Yaparım.
Ne dediniz?
Yaparım dedim.
Yaparım dedi. Bayağı da güçlü söyledi. Buyurun. Buyurun.
Ne kazanacağım bunu söyleyin bana.
Ne kadar araba kazanacaksınız ama ben kullanıyorum arabayı.
Tamam. Ver bana.
Cep telefonu mu? Verelim mi?
Cep telefonu, ben cep telefonu çıkarırım.
Şöyle bir düz yer gerekiyor mu size?
Gerekiyor. Bana düz yere gerekiyor.
Evet.
İyi bakın ama.
Aa, vallahi olmadı baba dediniz ama harika.
Buyurun.
Gördüğünüz gibi harika bir cep telefonu oldu. Arabayı kazandınız. Tebrik ediyorum. Ben kullanıyorum.
Tamam.
<laughs> Kılıf kalsın mı bu arada?
<laughs> Telefon kalsın.
Kalsın mı? Bizden size hediye olsun. Tebrikler.
Bu balondan cep...
Şuradan kesip böyle kılıf diye geçirilir herhalde. Niye geçirilmesin?
Elimde gördüğünüz balonla bir cep telefonu kılıfı yapabilir misiniz?
Yok, yapamam.
Olur mu sizce?
Olur herhalde, bilmem. <chuckles>
Balon sık sık alıyorsunuzdur ufaklıktan dolayı.
Alıyorum. Hı hı, evet.
Aslında böyle harika bir cep telefonu kılıfı olduğunu mesela öğrenseniz fena olur muydu?
Yani olmazdı herhalde.
Evet, ben bugün kırmızı bir kılıf istiyorum. Hadi şişirelim balonumuzu. Telefonumuzu alıyoruz. Ağzını kapatmadık. Sadece parmaklarımla tutuyorum ağzını. Cep telefonumuzu hafif hafif havasını bırakırken bastırıyoruz. Üstten bastırıyoruz. Hafifçe havayı bırakıyoruz ve üstten bastırıyoruz. Bastırıyoruz. Ne farkı var dışarıda satılanlardan? Bence gayet güzel görünüyor. Hatta yakından baktığınızda ancak anlayabiliyorsunuz balon olduğunu böyle bir incelediğinizde. Cep telefonları bayilerinde de dikkat edin. Böyle plastikten, hani balonumsu bir malzemeden de cep telefonu kılıfları vardır. Cep telefoncuları bilmiyorum bundan sonra toplanıp beni sokakta görmesinler, yakalamasınlar. <laughs> İşlerimize balta koyuyorsun diye. Hadi bir tane de pembeden yapalım. Programımızın sonuna geldik. Bugün neler yaptık? Yine çok hızlı geçti programımız ama bir sürü pratik bilgi verdik aslında. Tırnaklarımıza ebru sanatı yaptık. Kendi başımıza evde yapabileceğimiz. Süngerli aseton yaptık. Üstelik işinize çok yarayacak. Cep telefonuna balondan kılıf yaptık ve ne yaptık? Kaşıkla kredi kartıyla yüzümüze pratik makyaj uygulaması yaptık. Hepsini sizler için yaptık. Bakalım yarın sizler için neler yapıyor olacağım? Hangi pratik bilgileri veriyor olacağım? Unutmayın, gündelik hayat şakaya gelmez. Sizin de pratik bilgileriniz varsa lütfen bana ulaştırın. Yeliz'in Günlüğü @tv360.com.tr adresine ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.